Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün abim Toca Life'la ev yapıyor.
<laughs> Ne, ne yapacağım şimdi?
Şimdi bak şuradaki en alttaki yeni ürünler mevcut falan yazıyor ya, artıya bas.
Basıyorum.
Bir gün sana bu oyunu öğreteceğim.
Evet.
Şimdi nereye yapmak istersin? İstersen benim şu ev yaptığım yerleri de taşıyıp o arsaları yapabilirim.
Şu arkadaki en dağlık bölgeye yapacağım.
Bu senden ne o beklenir? Artıya bas, tamam. Bak burada ev çeşitleri var. Bu modern mansion iki katlı bu işte böyle.
Ben böyle küçük ev seviyorum.
Ya, o ev çok kötü abi. Vizyonsuz musun?
Bence gayet. Bak bu da kulüp.
Ya abi sen niye?
Köpek kulübesi mi lan bu?
Hayır ev o.
Ben hangisini seçeyim? Bence bu çok güzel.
Bence bence ilerle.
Bence bu bu.
Benim favorim hangileri biliyor musun?
Ben ben bunu seçeceğim. Ben bunu seçeceğim.
Benim favorilerim
Evet. Tıkladım. <laughs>
<laughs> Benim favorilerim bak bu ev iki katlı ama bunu yapana kadar video. Bu ev çok güzel.
Ben küçük ev seviyorum ya. Bırak.
Abi
E zaten inşa edildi diyor.
tam sileceğiz onu. Ben yapmıştım daha önce.
Tamam, ben o evi.
Bak benim evim şu turuncu.
Hangisi?
Şu turuncu.
Ha.
Şu yeni geldi bak, beyaz olan.
Tamam bir durur musun? Bir ev yapayım. <laughs> Bir bırak bir ev yapayım. Allah Allah. Hem ev yaptı. E bu ev hemen oldu.
Ne? Bir ay bekleyeceğim mi böyle?
Ben içine ha, tıkladım.
Şu an bekliyoruz ama olsun.
E, şu, e, şu an bekledik. Hala bekliyoruz.
Two thousand years later.
Ha, açıldı. Nasıl?
Bak ev böyle. Yana gel yana. Ya iyice gel.
Böyle mi?
Evet. Bak ev bu kadar.
Tek katlı mı bu ev?
Evet.
Tamam, on numara.
Sen ne bekliyordun?
Benim karakterim var mı? Aa, ben buradayım. Tamam.
Önceki videoyu izlemeye gidebilirler. Aa bak burada bahçesi var.
Ben ne?
Tek bahçesi olan ev bu muydu? Ya bu sayılır. Tamam şurada sandalye butonuna bas.
Eşya nasıl ekleyeceğim? Ben kapıda bekleyeyim. Biraz sürpriz olsun bana.
Bak dur. Orada dur bekle. Bas şimdi şu artıya, karakterine bak.
E bu gitti.
Buharlaştın.
Nereye gitti?
Gitti. Şimdi evini yapıyorsun. Bak burada yatak odası kısmı var. Burada yataklar var.
Yatak odam nere olsun biliyor musun? Ee, buraya yatak odası.
Tamam.
Bunu alamıyor muyum sola?
Hayır.
Yatağım Hello Kitty'li bence on numara.
Alt... <laughs> Altlarda da var.
Hello Kitty'li gayet güzel.
Abi ciddi misin?
Evet, Hello Kitty'li yatak. Tamam.
Altlarda da var ama.
Altlarda bunlar full yatak mı şimdi?
Evet yani gördüğün gibi.
Tuvalet. Tuvalet odamın içinde olsa bence
Ha?
banyo yaparım.
Abi ne yapıyorsun?
Bunu nasıl kaldıracağım?
Bak basılı tut ona.
Heh.
Çöp. Çözdün ha oyunu.
İyi de lavabo yok ki.
Bak şu açılıyor abi.
Bura lavabo mu?
Ben öyle yapıyorum genellikle.
Ben de öyle yapayım.
Bak altlarda da var abi. Sen hiç bakmıyorsun ki.
Tamam dur bakayım.
Bak pembe olan yakışır sana. İn biraz daha.
Şunu koy.
Bu bence gayet güzel. Tamam, bu burada dursun. Pembe olmasın. Yanına da ee, bu musluk mu ne bu?
Ay, hayır abi bunlar küvet. Lavaboya gir bak orada.
Aa, e, tuvalet olsun yani.
Bence şu minikler tam senlik ya köpekler için olan.
Ne diyorsun lan sen? Bence pembe gayet <laughs> uygun.
Hoş.
Bunu da yapalım. Ee, lavabo, çeşme gayet güzel.
Lavabo. Bak bence
<laughs> Çeşme suyu. Şöyle. Ama bak hatta böyle dursun. Tamam.
mis gibi. Ayna var ayna.
Aynada şöyle dursun.
Gerçekten çok iyi.
Bence gayet güzel oldu. Diş fırçası. Diş fırçası önemli. E, yok.
Altay'ın ya bak orada var.
Bu mu?
Evet. O kadar alışız.
Kutuya falan koyma yok mu bunda?
Ya var da kutu yok şu an. Ya kutu var da onu sana kim anlatacak şimdi abi?
Two thousand years later.
Bu yerde dursun, ben onu alırım bir ara.
<laughs> Dişini fırçalayacaksın onunla.
Dişimi fırçalarım onunla ben sonra. Şey de burada dursun. Yok.
Abi ne yapıyorsun?
Burada dursun bu. Tamam.
Mis gibi.
Şimdi
Mutfağı falan yap.
mutfak neresi oluyor? Burası mı oluyor genelde?
Sen bilirsin. İstersen şu eşyaları bir at. Bu arada duvar kağıdı falan yapabiliyorsun.
Dur. Dur ben bu şömine bence gereksiz.
Camı atamıyorsun abi.
Cama atamıyorum. Buzdolabı olarak şu gayet güzel, hoş. Ee, mutfak tezgahı. Bu ne kadar çeşitlenmiş. Yok, bence gayet güzel. <clears throat> Karpuz.
Bunlar yiyecek.
<laughs> Karpuz da.
Kapuş.
<laughs> Karpuz olmazsa olmazımız.
Kapuş.
Ee, pasta yeriz.
Masa koy. Yeriz. Yeriz.
Buzdolabı açılıyor mu?
Açılıyor da buradan çıkman gerekiyor.
Aç, aç.
Abi onu dolduracağım ya. Bence masaları gayet uygun.
Ee, masa olarak da bu gayet güzel. Bu ne ya?
<laughs>
Ne kadar küçükmüş. Ha yere oturmuşum ha ona oturmuşum. Bence bu gayet güzel.
Evet.
Sandalye yok mu? Ha.
Aşırı modern.
Evet, arkadaşlar böyle sandalyeler de koyuyoruz.
Bence şu bence şu sandalye çok iyi, siyah olan.
Şöyle koyalım.
Kaç kişilik?
Ne bileyim.
Altı. <laughs>
Ne bileyim. Bunları duvara mı asacağız?
Hayır. Doğru da asılır.
İksir şeyi koyalım. Lan bu ne kadar büyükmüş.
İçine gidebiliyorsun bu arada.
Fotoğrafta küçücük duruyor. Şuraya çay tabağı.
Çay tabağı.
Çay çaydan da şuraya bir tane.
Çaydanlık. <laughs>
<clears throat> Tamam. Bu da oldu. Oturma odamız. Gramofon.
Gramofon mu?
Aa,
Onun ismi var gramofon mu?
evet.
Ben bilmiyordum.
Öğrenmiş oldun.
Tamam, burası salon, bence Hello Kitty de gayet güzel ama.
Hello Kitty var mı?
El.
Ya en altlara in abi ya.
Dur. Lan bu babaannemin evi.
Kapuş.
Şunu yapayım mı?
Abi biraz aşağı in. Kapuş.
Ka karpuz. <laughs> Karpuzu koyalım şuraya. Dur bekle dur.
Kapuş. Kesin yeşili koyacak. Veya Hello Kitty'liyi.
Yok yok. Babaanne şeyi.
Babaanne şey mi?
Hmm.
Oyun o kadar güncelleme getirsin sen buna babaanne şeyi de.
Oy. Ulan her babaannenin evinde yok mu böyle? Ee, bunu da böyle koyalım. Şu an yorumları hissediyorum. Bana küfür ediyorlar. Diyorlar abi öyle ev mi yapılır? Senin yaptığın ev anca böyle olur falan.
Küfür etmezler de yani haklılar bence, ederlerse ama
Abi senin yapacağın ev anca böyle olur falan filan.
falan filan.
Dur şunu ha. Tamam. <laughs>
<laughs> Peki yan ne alaka? Niye yan?
Yanda dursun.
Burada ünlü futbolcuların şeyi var abi. İmzalanmış formasının çerçevesi.
Ciddi misin?
Valla yatak odası kısmına gir, tablolara bas.
Bekle. Bu ne? Ha, o, okul okul çantam.
Televizyon falan koyabilirsin.
Okul çantamı şöyle koyayım okula giderken. Gayet güzel oldu.
Şu radyo işaretine bassana abi.
Nerede? Ha. Oo. E bu televizyon nasıl böyle?
Kalite ya.
Duvara mı koyayım?
Evet. Altı in, başka televizyonlar da var.
Bakalım. Müzik Hello Kitty'li müzik çalar olmazsa olmazım.
Hello Kitty.
Gayet gayet on numara. Şimdi
Biraz daha aşağı in.
daha aşağı değinim.
Aa bak pembe şey televizyon aşırı iyi.
Saat saat olsun.
Pembe televizyon aşırı iyi.
Tuvalette de saat olsun. Zaman nasıl geçtiğini anlayalım.
Vantilatör koy bir de.
Bu da buraya. Tuvalette mi?
Ha bak.
Gramofon koyayım <laughs> bence. Tuvaletimizi yaparken müzik eşliğinde gayet güzel. Tamam.
Duvar kağıdı yapsana abi.
Duvar kağıdı nereden? Bura mı?
Bak boya var. Ha. Bu yer deseni.
Nasıl yapıyorsun? Böyle mi?
O duvar değil abi, yer.
Yer mi?
Aşağılara in.
Bu yere olmadı bence.
Aa aşağılara in.
Bu duvar mı?
Hayır abi yer.
Ben böyle daha çok seviyorum ya. Bu tarz. Bak gayet güzel olmadı mı?
Aşağı inebilirsin.
Yok yok. Ee, duvar mı bu?
Bence. Hello Kitty.
Hello Kitty on numara oldu.
<laughs> Bak mükemmel.
Gayet güzel. Şimdi ee, bence burası güzel.
Bence aşırı iyi yani.
Of. Masayı alıp götürüyorum.
O kadar güzel ki. Evet.
Hadi banyo böyle olsun. Burası böyle beyazdan siyah geçiş. Bu da mı? Burası da bu renk. Burası da bu renk. <laughs> Bekle.
Ananas yapsana, ananas.
Dur. Sünger Bob muyuz biz?
Evet.
Sünger Bob. Evet. Burada.
Bence gayet güzel.
Buradan Sünger Bob izleyenlere, sevenlere selam olsun.
Ya sen de her videoda birine selam gönderiyorsun ha.
O da
Koy bir tane şey.
hayır o şey diyordun ya, futbolcu forması falan.
Bak yatağa sembolüne bas. Tablolara bas sonra.
Bu mu?
Evet.
Nerede?
Bak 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 bak. Ya, ünlü futbolcu derken oyundaki. Ya nereye gidiyorsun?
Kızım nerede onlar?
Bak şundan koy bir tane özellikle.
O, olmazsa olmazım. Oh.
Oh.
Tamam dur.
Hah bak. Basket ve futbol.
Ha. Bu Pippen'ın forması. Yok. Larry Bird'ın forması.
Ne?
Bir tane basketçi.
Böyle takımlar harika.
Larry, Larry Bird'ın fotoğrafını koyar mısın tam dediğim yere?
Tanımıyorum ki.
Yazarsın Google'a. Dolabımız. Arkadaşlar her şey kız şey olduğu için dolabımız erkek olsun.
Kız çevirmeye görmüyor musun şunları?
Dolabımız nasıl olsun biliyor musun? Bak, bu gayet güzel.
Orada <laughs>
<laughs> Gayet güzel. Oh. Başka halı. Halısız evde asla yaşayamam. O yüzden futbol sahalı.
pembiş pembiş. Gerçekten aşırı uyumlu bence.
Şuraya da bir halı koyayım ben. Yoksa on numara oldu.
Hello Kitty. Hello Kitty.
Ah. Hatta paspas olarak da hello.
Yorumlara Hello Kitty.
Aa, paspas koyulmuyor mu?
Aa, oyunu çökerttin, ne yaptın?
Paspas niye yok?
Vardır belki yine aşağılara.
Neyse dur.
Aa sehpa. Sehpa diyorum.
Bence bu gayet güzel. Şöyle iki tane koyayım.
Lazım olur. <laughs>
Dur şunu işe. Heh.
Simetri sehpası.
Bence on numara oldu.
Raf falan da var.
Rafların alalım. Raf bence bak burada güzel olur. Bir burada.
Tamam.
Öteki de burada. Mutfağımıza da bir raf koyalım. Merdiven koyalım. Nereye çıktığı belli olmayan bir merdiven.
Çamaşır makinesinin üstünde.
Yok bu
Two thousand years later.
olmadı. Kuş, bu kuş yuvası mı? Ne bu? Raf mı?
Abi! Kuş yuvası mı? Bak şu an şu koltuk desenine bassana bir.
Ne bileyim.
Tamam halılarını koy.
Bir dakika. Bekle.
Bekle. Bak şunlar paspas olabilir abi.
Neler?
İkinci ve üçüncü.
Hemen misafirlerimize, bütün sun, Sunflower <laughs> toka, toka sevenlerine paspas koyuyoruz yere.
Ben hiç paspas yapmadım bu oyunda ya. Senin kafan çalışıyor. Hoş geldin.
Evimize hoş geldin. Bu.
<laughs> Sen oyunu çökerttin dedim ya.
Lan bunlar kaç tane var?
Abi şu koltuk sembolüne bassana. Bak kuşları da düşünüyor.
Koltuk.
Arabaya bas. Otomat koy Sunflower sevenler için.
Sunflower odun yakarsınız <laughs> burada.
<laughs> Beklerken.
Onlar için. Hello Kitty.
Abi pilates topu var. O Hello Kitty mi sence?
Ne bileyim. Bu ne ya? Sunflower sevenleri için pilates topu nerede?
Pilates topu. Aşağı in.
Bahçemde spor yapabilirsiniz. İzin veriyorum. Ha, pilates topu bu değil mi?
Evet.
Bahçemde spor yapabilirsiniz.
Pilates topu. <laughs>
Basketbol çok iyi oynarım. Sizi de beklerim. Gelin. Bunu da koyayım.
Aynen.
Bunu da kapıya koyuyorum. Beyzbol sopası. Yani kavga...
Ya kapıyı yumruklayabilirsiniz.
Dur.
Kap- kapıyı duymazsam kapıyı kırabilirsiniz bu sopayla. Bunu da sizler için bırakıyorum. Tamamdır. Bence yeter.
Ondan sonra. Hayır ben aşağı in abi, çok güzel.
Dur sa- biraz sandalye koyayım. Sandalye koyayım, dur dur.
Beklemek için. Karpuz.
Bekle.
Karpuz koy.
Lan bu nereden asılmış?
<laughs>
Yukarı. Dur.
Onu ben de çok düşünüyorum var ya.
Ha, sohbet etmek için bunları böyle minderler.
Minder.
Bunlar sığmadı.
Kocamanlar.
Buraya bir tek kişi oturabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Zombi.
Dur. Tamam yeter.
Abi arabaya bas.
Arada bir güneşlenirim şurada. Tamam.
Arabaya bas bir araba. Hayır. Koltuğa bas, arabaya bas. Aşağılara in.
Evet.
İn.
Hmm. Tavana asalım şunu. Gayet güzel.
Kaydırak o.
Kaykay. Eskiden kaykay sürüyordum, hatırlıyor musun? Ne kadar güzel günlerdi.
Hello Kitty gidiyor.
Hello Kitty kırmızı noktamızdır. Kırmızı nokta diyorum. Kırmızı çizgimizdir.
<laughs> Kırmızı noktamız.
Laf yok Hello Kitty'me.
Hello Kitty mi? Karpuz.
<laughs> Dur sakız.
Aşağı in aşağı, karpuz var. Karpuz karpuz çık.
Karpuz. Karpuz çok severim. O yüzden karpuz sevenler aşağıya <laughs> yorum atsın. Çünkü karpuz benim kırmızı çizgim. Tamam, bence ev on numara oldu. Hatta şöyle ağır çekimde gezersin evi.
Tamam dur.
Şöyle.
Göstereyim. Abimin evi bitti şimdi bak.
Ben yatabiliyor muyum? Dur.
Evet yatabiliyorsun. Bak bekle.
Uykuya dalayım ve videoyu bitirelim orada.
Dur dur. İlk bir evi gezelim.
Ha, ver.
Bir dur. Burayı anlat abi.
Burası <laughs> burası karman çorman bir yer. Kapıyı duymazsanız beyzbol sopasıyla kırabilirsiniz. Vur oraya. Öyle vura vura. Şimdi içeri girdim. Niye korkayım ya evime girdiğimde? Ben on numara oldu.
Şaşırıyorum ya. Ay.
Gözümü kalpli yapsana. Ev, eve aşık oldum, çok güzel. Kalpli göster. Böyle gezerim bütün. Hayır ağlama. Böyle gezerim, evet. on numara.
Burada salonum var. İşte burada okul çantası var.
E, evet.
Ondan sonra devam.
Tuvalete girelim. Oturt bakayım tuvalete. Niye ıslandırdın beni?
Islandırttım beni. Dur. Elimizi yıkayalım. Mis gibi.
Evi su bastı, evet.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet. Evi su bastı şu an.
Evet burada abimin havuzu var.
Lan pişiyorum.
Abimin havuz.
İksir kızım o.
Hayır havuz.
Tamam.
Burada kuş yuvası var.
Kuş yuvası ama <laughs> camlar kapalı. Nasıl bir kuş yuvasıysa.
O, abim giriyor onun içine. Burada yemek masası var.
Buzdolabını aç bakayım.
Burada buzdolabı var.
Evet. Fa- fakiriz.
Şeker makinesi nerede koyuyor? Daha yeni taşındık. Burada şeker. Jelatin ne yedin abi?
Tamam, gir içeri.
Kapuş.
Hello Kitty yatağımda uyuyabilir miyim? Artık tamam. Uyudum arkadaşlar. Bence videoyu burada bitirelim.
Tamam bitir.
Ee, videoyu izlediğiniz için sağ olun. <laughs> Teşekkürler. Benim kanalımı sormuşlar mıydı?
Evet.
Arkadaşlar henüz bir kanalım yok. Baktık izleniyoruz. <laughs> Baktık seviliyorum. Severseniz beni de ben de açabilirim yani. Bilmiyorum.
Tok.
Hayır, Toca ile ilgili videolar çekmem tabii ki de. <laughs> Bakarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha fazla böyle birlikte video istiyorsanız kardeşimle birlikte Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.